O Trotro, o Trotro, bugün ne yapacağız? O Trotro, o Trotro, çıkıp oyun oynayacağız. Küçük eşek Trotro, sen ve ben çok iyi arkadaşız.
Trotro ve Kirpi.
Aa! Aa! Aa, topum orada. Aa, ama delinmiş. Bir kirpi. Aa. Aa, kirpi kayboldu. Aa, merhaba. Oyun oynamak ister misin? Çok kötü. O zaman ben gideyim. Aa. Aa. Ne oldu? Hala oynamak istemiyor musun?
Merhaba Trotro. Güzel balonumu gördün mü?
Şşt. Buraya gel. Yanımda dur.
O ağacın arkasında ne yapıyorsun?
Arkadaşımla saklambaç oynuyorum. Baksana.
Aa! Küçük bir kirpi çok şirin.
Aa.
Ah! Ah, balonum kaçtı.
Oo.
Ah! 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 Oh!
Hı?
Zavallı şey. Bak saklanıyor. Balonum onu korkutmuş olmalı.
Aklıma bir şey geldi. Beni izle. Kirpiye bir hediye verelim. O zaman onu çok sevdiğimizi anlar.
<laughs>
<laughs>
Ah bak, bu da babası olmalı.
Veya annesi. Aa, hadi ye. Aa! Oo, hey Lili, eldivenlerinden birini verir misin?
Al Trotro.
Böylece onu severken dikenleri elime batmaz. <laughs>